Sabah saat 9'da babam kapımın önündeydi, yumruklarını birbirine vuruyor, sesi duvarları titretiyor, sanki ona dünyaları borçluymuşum gibi adımı haykırıyordu. Ellie pijamalarıyla arkamda duruyordu, gözleri kocaman açılmıştı ve Noel için yaptığı çizimi tutuyordu. Ama bu tür sahneler bağırarak başlamaz. Sessizce başlar, her şeyi değiştiren tek bir mesaj, tek bir karar, tek bir cümleyle. Benimki, annemin çocuğunuzun doğum gününü atlıyoruz. Her şey sıkışık, yazdığı an başladı ve ailemin asla öğrenmemi beklemediği bir gerçekle sona erdi. Başlamadan önce, nereden dinlediğinizi söyleyin ki yalnız olmadığımı bileyim. Benim adım Scarlett ve hayatımın büyük bir bölümünde beklentilerimi düşünerek hayatta kaldım, özellikle de konu ailem olduğunda. Kulağa dramatik geliyor, biliyorum, ama güvenilir, sessiz, sorulmadan her şeyi düzelten kişi olarak büyüdüğünde, hayal kırıklığını kahvaltının bir parçasıymış gibi yutmayı öğreniyorsun. Sahile yakın küçük bir apartman dairesinde yaşıyorum. Havası her zaman biraz tuz ve eski çam kokuyor. Çok gösterişli değil ama sıcak, aydınlık ve bana ait. Benim ve her köşesini çizimlerle, simlerle dolduran, mutlu olduğunda çıkardığı o yumuşak mırıltıyı duyan kızım Ellie için tam yeterli alan. Annem mesaj attığı sabah, Ellie masada oturmuş taç takan bir tek boynuzlu ata boyuyordu. Bana umut dolu gözlerle baktı, küçüklüğünden beri sahip olduğu, benden miras aldığı gözlerle, gerçi onunkiler hala daha fazla ışık taşıyordu. Bu yıl doğum gününe büyükanne ve büyükbabasının gelip gelmeyeceğini sordu. Ona öyle umduğumu söyledim. Öğle yemeği için çilekleri dilimlemeyi bile bitirmemiştim ki telefonum titredi. Çocuğunuzun doğum gününü atlıyoruz. İşler sıkışık. Hiçbir açıklama yok. Hiçbir özür yok. Sadece bana makbuz gibi fırlatılan bir açıklama. Ellie'ye yüzümdeki herhangi bir şeyi fark etmeden önce nefesimi düzenlemeye çalışarak uzun bir süre ekrana baktım. Ben de sorun değil diye cevap yazdım. Çünkü umursaması gereken insanlar umursamadığında başka ne diyebilirsiniz ki? Ama sorun değildi. Benim için değil, kesinlikle Ellie için de değil. Günün geri kalanını her şeyin yolunda olduğunu varsayarak geçirdim. Ellie'nin çizimine simleri yapıştırmasında yardım ettim, iş mesajlarına cevap verdim, o metni her hatırladığımda göğsümde oluşan sıkışmayı görmezden geldim. Mantıklı olmaya çalıştım. Belki de ailem maddi sıkıntı çekiyordu. Belki de bir sorun çıktı. Ama sonra babamın bir işini daha kaybettiği yıllarda telefon faturalarını ödemek için harcadığım yılları hatırladım.
Arabalarını çalışır durumda tutabilmek için sigortalarını ödediğim aylar. Tamirler, gece geç saatlerde gelen aramalar, her zaman acil görünen acil paralar, ta ki yardıma ihtiyacım olana kadar. Annem ve babam aile sadakatinden bahsetmeyi çok severlerdi, özellikle de bir şeye ihtiyaç duyduklarında. O hafta sonu Ellie'nin doğum günüydü. Küçük mor bir elbise giymişti ve pasta satın almak yerine kek yapıp yapamayacağımızı sordu. Yağmur pencerelere eğik düştüğü için oturma odamıza küçük bir piknik örtüsü serdim. En sevdiği müziği çaldık, biriktirdiğim birkaç küçük hediyeyi açtık ve anne babaları onları bırakma nezaketini gösteren iki okul arkadaşını davet ettik. Gülüyordu, dans ediyordu ve her saniyenin tadını çıkarmaya çalışıyordu. Ama gün yavaşlayıp arkadaşları eve gittiğinde masaya doğru yürüdü, bir kek aldı ve sadece onun için sakladığım tek mumu seyretti. Belki gelecek sene, diye fısıldadı. Ağlamadı. Sadece simleri temizledi ve yoluna devam etti. Tıpkı çocukların endişelenmenizi istemedikleri zaman yaptıkları gibi. Ama o gece içimde bir şey değişti. Öfke değildi, henüz değildi. Sadece çok tanıdık gelen sessiz bir acı. Noel beklediğimden daha hızlı geldi. İş, faturalar ve bileğine kağıt yüzükler bağlayıp günleri sayan bir çocukla uğraşırken her zaman olduğu gibi. Ellie o sabah erkenden kırmızı pijamalarıyla uyandı. Anne ve babam için yaptığı çizimi sıkıca tutuyordu. Aralarında küçük bir kız çocuğu olan iki büyük anne ve büyük baba el ele tutuşmuşlardı. Hatta başlarının üstüne minik bir kalp bile çizmişti. Pencerenin kenarına oturmuş, bacaklarını altına almış, sanki umudu sıcak tutmaya çalışıyormuş gibi yumuşakça mırıldanarak bekliyordu. Kakao yaptım, telefonumu kontrol edip durdum, kontrol etmiyormuş gibi davrandım. Öyle oldu, sonra 2, sonra 3. Ne bir arama, ne bir mesaj, hatta yanlışlıkla gönderilmiş bir emoji bile yok, sadece sessizlik, yoğun ve tanıdık. Belki meşguldürler, dedim, sesimi neşeli çıkarmaya çalışarak. Ellie başını salladı ama hayal kırıklığıyla mücadele ederken omuzları hep düştüğü için omuzları düştü. Sonunda oturma odasına film izlemeye gittiğinde, ben de dizüstü bilgisayarımı açtım. Yapmamalıydım. İçimden bir ses daha iyisini biliyordu. Ama alışkanlık inatçıdır, özellikle de ailenizin sizden daha iyi olduğuna kendinizi ikna etmeye yıllarca çabaladıysanız. Ekran aydınlandığı anda onu gördüm. Oturma odalarının tavanından daha uzun bir Noel ağacı. Yere saçılmış paketlenmiş hediye yığınları. Kapının üzerinde kıvrılan balon kemerleri. Kız kardeşim Marissa'nın çocukları sanki reklam çekimiymiş gibi hediyeleri parçalıyorlar.
Annem arka planda simli bir kutu tutuyordu, o kadar kocaman gülümsüyordu ki gözleri neredeyse kaybolacaktı. Üstüne üstlük, yazısı yumruk gibi havada uçuşuyordu. Sevgili miniklerimizle birlikte olmak ne büyük bir mutluluk. Favori. Bu kelime herhangi bir hakaretten daha sert vurdu. Sıradan ve düşüncesizceydi. Görünüşe göre doğruydu. Ellie'nin arkamdan geldiğini, elini kolumda hissedene kadar fark etmemiştim. Ekranı gördü, balonları gördü, kendisinin dahil olmadığı sevinci gördü. İlk başta hiçbir şey söylemedi. Küçük yüzü, 7 yaşında bir çocuğun yapmaması gereken bir şekilde hareketsizleşti. Sonra fısıldadı. Beni yine unuttular değil mi? Yutkundum ama ağzımdan tek kelime çıkmadı. Onu kendime doğru çektim ama o sessiz kaldı, ekrandaki parlak, mutlu yüzlere baktı, ona basit bir mesaj göndermeye bile tenezzül etmeyen aynı yüzlere. Akşamın geri kalanında dairede bir hayalet gibi dolaştım. Akşam yemeğini ısıttım. Battaniyeleri katladım. Neredeyse hiç okumadığım e-postaları yanıtladım. Ellie masada boyalarıyla oynadı, renkler birbirine karışana kadar sayfanın üzerine altın ve lacivert boya sürdü. Ara sıra pencereye bakıyor, sonra tekrar aşağı bakıyor, küçük yumruklarını sıkıyordu. O gece, o yanımdaki kanepede uyuyakaldıktan sonra, ben koridorun loş ışığında tek başıma oturdum. Sessizlik huzur verici değildi. Ağırdı, kaburgalarıma baskı yapıyordu, ödediğim her faturayı, ailem için gece geç saatlerde cevapladığım her aramayı, ailenin sana ihtiyacı var, diye kendimi en sona koyduğum her anı hatırlatıyordu. Peki ne için? Atlanan bir doğum günü mü? Sessiz geçen bir Noel mi? Kızımın, aşkın tek taraflı olabileceğini çok erken öğrenmesi mi? İçimdeki bir şey sadece çatlamadı, aynı zamanda düzeldi. Hayatım boyunca kabul ettiğim şeylerle artık izin vermeyeceğim şeyler arasında net, keskin bir çizgi. Noel'den sonraki sabah tuhaf bir berraklıkla uyandım. Sessiz, sakin, neredeyse sinir bozucu. Dairede sessizlik vardı. Her şeyin yolunda olduğu uzun bir gecenin ardından gelen türden bir sessizlik. Ellie kanepede kıvrılmış, bir önceki gece yaptığı altın ve lacivert tabloyu tutuyordu. Üzerine bir battaniye örttüm, alnına düşen bir tutam saçını düzelttim ve bir an öylece durup, her şeyin ağırlığının göğsümde birikmesini bekledim. Sonra dizüstü bilgisayarımı açtım. İş e-postaları okumak için değil, e-postaları kaydırmak için değil, artık onları hak etmeyen insanlar için bahaneler üretmek için değil.
Ödeme sekmesini açtım. Yıllardır yapılan otomatik transferler bana bakıyordu. Telefon planları, sigortalar, üyelikler, rutine dönüşmüş küçük, acil miktarlar. Bu, barışı korumaya çalıştığım her anın, onlara yardım etmenin sonunda bizim için ortaya çıkacakları anlamına geleceğine inandığım her anın haritasıydı. Elim bir saniyeliğine havada kaldı, korkudan değil, farkındalıktan. Ben sadece sessizce yaptım. İlkine tıkladım, iptal. Sonra diğerine, sonra diğerine. Bir kurtuluş zincirleme reaksiyonu. Dramatik bir müzik yoktu, el sıkışma yoktu, sadece yıllardır hissetmediğim bir sakinlik vardı. Güneş doğduğunda, bana bağımlı oldukları her şey yok olmuştu. İntikamdan değil. Mecburiyetten. Kendimi ve Ellie'yi korumak için. 7 yaşında onları tüm kalbiyle seven bir kız çocuğunun yanında olamadılarsa, benim paramla geçinemezlerdi. Öğle vaktine doğru telefonum titredi. Annem ve babam değil, elbette hayır. Kız kardeşim Marissa'ydı. Scarlett. Babam çıldırıyor. Annem ağlıyor. Her şey kapandı. Bir şey mi yaptın? Sesi suçlayıcı değildi. Yorgun ve tanıdıktı, anne babamızın neler yapabileceğini çok iyi bilen bir sesti. Bitirdim işte, dedim. Hepsi bu. Uzun bir sessizlik oldu, sonra yumuşak bir güzel. Günün geri kalanı garip, huzurlu bir ritimle geçti. Mutfağı temizledim, Ellie'nin fincanda bıraktığı boya fırçalarını yıkadım, çamaşırları katladım. Sıradan şeylerdi ama her biri farklı hissettiriyordu, daha hafifti, sanki sonunda her köşesi bize ait olan bir evde yaşıyordum. Asla kabul etmediğim yükümlülüklere değil. O gece Ellie'nin yeni kitaplarını rafa koymasına yardım ettim. Annem ve babamdan bahsetmedi. Neden hiç aramadıklarını da sormadı. Sadece bana yaslandı ve sadece ikimiz olduğumuzda hoşuma gidiyor, dedi. Ve bir şey fark ettim. Kapıyı çalan kaostan uzak, sakin bir hayat onun en başından beri hak ettiği şeydi. Sonra ne olacağını bilmiyordum. Babam her şeyin bittiğini anladığında nasıl tepki vereceğini bilmiyordum. Ama yapacağını biliyordum. Onun gibiler her zaman böyle yapar. Ve şunu da biliyordum, fırtına öncesi sessizlik gerçektir. Yumuşak, aldatıcı derecede naziktir ve her şey patlamadan önce nefes almanız için size yeterince zaman tanır. Ertesi sabah tam saat 9:00'da öyle oldu. Sabahın tam 9'unda vurma sesi başladı, sert, şiddetli, ön kapımın çerçevesi sanki biri onu kırmaya çalışıyormuş gibi sarsılıyordu.
Ellie irkildi, elindeki mısır gevreği kasesini neredeyse düşürüyordu. Onu yavaşça arkama çektim, kalbim sabit ama ağırdı. Daha ismimi bağırmadan kim olduğunu anladım. Scarlett, şu kapıyı aç. Hemen. Howard'ın sesi koridorda yankılandı. Öyle yüksek bir sesti ki komşularından biri kapıyı açtı ve hemen geri çekildi. Yavaşça nefes aldım ve benimkini açtım ama sadece yarım santim aralayabildim. Yüzü boşluğu dolduruyordu, kırmızı, vahşi, sahip olduğunu sandığı bir şeyin kontrolünü kaybetmenin verdiği türden bir öfke. Ne yaptın, diye tükürdü. Telefonun şarjı bitti. Sigortası da gitti. Lanet üyelik bile. Bunun komik olduğunu mu düşünüyorsun? Linda, çantasını göğsüne bastırmış bir şekilde arkasında duruyordu. Sanki konuşmak istiyormuş da nasıl konuşacağını unutmuş gibi gözleri aramızda gidip geliyordu. Ve biraz ötede teyzem ve kuzenim Valeria ve Tessa, kollarını kavuşturmuş, tek bir kelime duymadan yargılamaya hazır bir şekilde duruyorlardı. Ben kılımı bile kıpırdatmadım. Ödediğim her şey, dedim yumuşak bir sesle. Ödemeyi bıraktım. Howard avucuyla kapıyı daha da açtı. Ayağımla engelledim ki içeri giremesin. Gözleri benden uzaklaşıp koridordan bana bakan Ellie'ye kaydı. Onu bu işe bulaştırıyorsun, diye çıkıştı. Onu zehirliyorsun. Onu ailesine düşman etmeye çalışıyorsun. Aile mi? Bu kelime beni neredeyse güldürecekti. Yani, dedim, Marissa'nın doğum gününü işler sıkışık diye atlayan, sonra da Marissa'nın çocukları için balon kemerleri ve dağlarca hediyeyle dolu bir Noel kutlaması yapan aynı aile mi? Valerie homurdandı. Konu bu değil. Abartılı davranıyorsun. Tessa kollarını kavuşturmuş bir şekilde araya girdi. Herkes yine aşırı tepki verdiğinden bahsediyor. Her zaman olayları olduğundan büyük gösteriyorsun. Ellie arkamdan çıktı, küçük ama kararlıydı. Beni unuttular, dedi sessizce. Beni yine unuttular. Koridor sessizliğe gömüldü. Howard önce bakışlarını kaçırdı. Sonra alaycı bir tavırla başını salladı. Çocuklar bu tür şeyleri anlamaz. Yetişkinlerin sorumlulukları, faturaları, öncelikleri vardır. Kesinlikle, diye araya girdim. Ve yıllarca seninkini ben de korudum. Yüzü buruştu. Ne saçmalıyorsun sen? Artık kapıya kadar geldim, gerçeğin aramızda yatışmasını bekledim. Telefon planları, sigorta, onarımlar, acil durum parası. Ne zaman bir şeye ihtiyacın olsa beni arardın ve ben de hiç sorgulamadan öderdim.
Linda yüzünü buruşturdu. Valerie kaşlarını çattı. Tessa mırıldandı, herkes ailesine yardım eder. Elimi kaldırdım. Ama Ellie'nin sana ihtiyacı olduğunda, 7. yaş gününde seni pencerede beklerken, Noel için o çizimi yaparken ve pijamalarıyla oturup umuda tutunurken sen kapıyı çaldın. Sesim yükselmedi. Yükselmesine gerek yoktu. Ona hiçbir şey vermedin. Ne bir arama, ne bir mesaj, hiçbir şey. Howard'ın öfkesi yeniden alevlendi. Bunların hiçbiri neden her şeyi haber vermeden kapattığını açıklamıyor. Ah, dedim başımı eğerek. Asıl kriz bu değil, değil mi? Gözleri kısıldı. Ne ima ediyorsun? İçeriye geri döndüm, giriş masasına bıraktığım basılı paketi aldım ve kapıya geri döndüm. Ona uzattım. Almadı ama en üstteki satırı okudu. Yüzü bembeyaz kesildi. Bu bir kredi başvurusu, dedim. Benim adıma, kimliğimi kullanarak, sizin adresiniz ve telefon numaranızla. Linda nefesini tuttu. Valerie'nin gözleri büyüdü. Tessa, aman tanrım, diye mırıldandı. Howard kekeledi, bu bir yanlış anlaşılmaydı. Basit bir İmzamın taklidini yaptım, dedim. Ve neredeyse 8.000 dolar aldın. Ağzı açıldı, sonra kapandı, bilekleri titriyordu, sesi çatallaşıyordu. Sen bizim kadar buna ihtiyaç duymuyordun. Koridor birdenbire soğudu, sanki o sözler havadaki son sıcaklığı da alıp götürmüştü. Ellie yanıma yaklaştı ve omzunu bacağıma bastırdı. Elimi başının üzerine koydum. Kendi kızından çaldın, dedim sessizce. Ve karşılık vermeyeceğimi düşündüğün için bunu haklı çıkardın. Howard sanki kağıtları kapmak ister gibi öne doğru atıldı ama ben onları geri çektim. Yeterince hızlı değildi. Hiçbir zamanda olmamıştı, sorumluluk, hesap verebilirlik veya temel nezaket söz konusu olduğunda. Beni dinle, diye hırladı. Eğer bir şey dosyalayacak olursan. Ben zaten yaptım, dedim. Sessizlik çöktü, ağır, mutlak. Dün sabah bir rapor hazırladım. Belgeleri, el yazısı örneklerini, transferleri, her şeyi ekledim. Bundan sonra ne olacağı bana bağlı değil. Linda ağzını kapattı. Valerie dua gibi bir şeyler fısıldadı. Tessa bir adım geri çekildi. Howard şaşkın görünüyordu, yenilmiş değildi ama sessiz kalacağına güvendiği kişinin sonunda sessiz kalmayı seçmesi onu şok etmişti.
Bunu yapmazsın, dedi ama bu artık bir tehdit değil, bir yalvarıştı. Gözlerine baktım, sakin ve ölçülüydü. Kızımı korumak için her şeyi yaparım, hatta senden bile. İşte oradaydı güç kayması. Artık onun çözüm ortağı olmadığımı anladığı an. Onun güvenlik ağı değildim. İç kanama geçirirken, sorun değil, diyen kız değildim. Ellie kolumu çekti. Anne, diye fısıldadı. Kapıyı kapatabilir miyiz? Evet bebeğim, dedim. Howard'ın bakışlarını son bir saniye daha tuttum. Gerçeğin ortaya çıkması için yeterli bir süre. Ve sonra kapıyı kapattım. Bu sefer durdurmaya çalışmadı. Hakkı yoktu. Kapı kapandıktan sonra gelen sessizlik neredeyse gerçeküstüydü. Yoğun, ağır ama yıllardır hissetmediğim kadar temizdi. Ellie bana doğru eğildi, küçük eli hala kazağımın eteğini kavramıştı. Onu tekrar içeri taşıdım, kapıyı kilitledim ve uzun bir aradan sonra ilk kez kilit bizim için tıkladı, birini dışarıda tutmak için değil. Sonraki birkaç hafta içinde her şey değişti. Annem ve babam bir daha gelmediler, ne özür dileyerek, ne açıklama yaparak, ne de son dakikada düzeltilemeyecek bir şeyi düzeltmeye çalışarak. Bunun yerine uzak akrabalarım aile birliği hakkında pasif-agresif mesajlar gönderdiler, sonra da ben cevap vermeyince sustular. Valerie saygısız kızları ile ilgili belirsiz alıntılar yayınladı ve Tessa, insanlar ona cevaplayamayacağı sorular sormaya başlayınca yorumlarının yarısını sildi. Gerçekten giriş yapan tek kişi Marissa'ydı. Bir akşam market alışverişi için uğradığında kredi konusunda hiç şaşırmadığını itiraf etti. Babam da birkaç yıl önce bana benzer bir şey denemişti, dedi. Hayır dedim. Sen fırsat bulamadın. Rahatlatıcı değildi ama dürüsttü. Bu arada apartmanımızın içindeki hayat yumuşamaya başlamıştı. Ellie tekrar resim yapmaya başladı. Aralık ayında yaptıklarından daha parlak, büyük renk girdapları çiziyordu. Okulu kış resim sergisini duyurduğunda, eserlerinden biri ön sergi için seçildi. Ellerini arkasında kavuşturmuş, yanında duruyor, her zamanki gibi sessiz ve gururlu bir şekilde gülümsüyordu. Öğretmeni onun bir yeteneği olduğunu söyledi. Ona inandım. İş yerinde de zam aldım, yeni sorumluluklar, daha fazla istikrar, başkalarını kurtarmaya bağlı olmayan bir gelecek. Evimiz farklı hissettiriyordu, daha aydınlık, daha sıcak, sevgi kisvesi altında gizlenmiş zorunluluklardan uzak.
Hiçbir eksiğimiz yoktu. Nihayet bütünleşmiştik. Kış farkına varmadan geri geldi. Bir akşam Ellie ve ben küçük ağacımızı süslüyorduk, oturma odası yumuşak sarı ışıkla parlıyordu. Kutuya uzanıp yeni bir süs çıkardı, harçlığını biriktirip satın aldığı minik, altın bir tek boynuzlu at. Dikkatlice bir dala astı, geri çekildi ve sanki dünyaya bir hazine yerleştirmiş gibi gülümsedi. "Beğendin mi anne?" "Bayıldım," dedim ona. Ve bunu gerçekten de kastediyordum. Çünkü orada durup evimizin sıcaklığında parıldamasını izlerken bir şeyi çok net anlamıştım. Aile, kan bağı olan kişilerle tanımlanmaz. Kimin ortaya çıktığı, kimin korunduğu, kimin koşulsuz ve mazeretsiz sevdiğiyle tanımlanır. Ve bazen yapabileceğiniz en cesurca şey, bunların hiçbirini yapmayı reddeden insanlardan uzaklaşmaktır. Bağları kopardığımızda hiçbir şey kaybetmedik. Barışı kazandık. Özgürlüğü kazandık. Bizi kazandık. Eğer ailenizle aranızda sınırlar koymak zorunda kaldıysanız, onların kaosu yerine kendi huzurunuzu seçmek zorunda kaldıysanız yorumlarda bana bildirin. Yalnız olmadığınızı garanti ediyorum. Ve eğer bu hikaye size hitap ediyorsa, beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Böylece bir sonraki yazıyı kaçırmayın.